Su yüzüne çıkmış. Nasıl çevireceğim ben bunu?
Ee, karıştırman mı lazımmış?
Hmm. Oy halam kerpiç gibi. Hala ben döndüremiyorum. Dilimi dönmüyor. Deşiliyor.
Deşilecek tabi.
Ben de zannettim deşilmeden dönecek.
Deşilmeden döner mi?
Ee, yanmamış hala yok yok.
Dibine peynir yanar.
De, çok odun atmadık.
Ne diyeyim kurban olayım Defne. Hmm, Defne kim kız?
Demet.
Defne kızı. Defne Demet bak neyi yakışmış adlara.
Demet Demet.
Duydum, duydum peynir yapıyorlarmış, koştum geldim.
Kızı değil kızı değil.
Kı- Kızın Demet kızın adı yok değil mi senin kızın adı?
Oy kurban olayım. Kızın adı Duru kız.
Kızımın adı Duru teyzesi.
Ben alayım.
Oy kurban olayım sana.
Oy ben Meryem Bibi'yi çok seviyorum.
Ay bak gir kuru yere
Bir
Öyle mi orada ben kuru
oturdum.
şey olmaz, bir şey olmaz.
yerde?
Ben memnunum halimde.
Halinde memnun olursun bir de hasta olursa.
Yok.
Allah korusun yavrum.
Allah Allah. Biz çoğu zaman taşa da oturuyor, orada betona da oturuyor, şeye de.
He. Oturmayacaksınız işte. Oturduğun an ondan belayı yavaş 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 innenin deliğinden giriyor, çuvaldızın deliğinden giriyor. Öyle öyle geliyor.
Hastalık geliyor.
Ondan sonra da şu ateşin parı gibi parlıyor.
Canım benim.
Heh. Yalan mıyım kızım?
Haklısın.
Yalan değilsin değil mi?
Yekten çıkmıyor ki bu hastalık.
Ya, haklısın.
De- Doğrusun da.
Heh. Hastalık yekten çıkmaz.
Ne güzel bak şey oldu.
Dibine yanmasın diye mi öyle yapıyorsun
Hmm.
He he.
Meyrem Bibi?
Dibine yana karıştırmazsan kuzum.
Kerpiç gibi kerpiç duvar yanıştı.
Yarın sizi çekeceğim. Ekmek yapacakmışsınız.
Oy ben yapmıyorum ha Nergis.
Olsun. Kim yaparsa onları çekerim.
Anam bura çok sıcak. Nasıl edecekler bilmiyorum vallahi.
Ben de bilmiyorum. Erken olursa ben de böyle
Hava soğuk olsa Allah verir.
Keşke baştan çokça yapaydım abi. Benim ocağım bucağım olsa, sobam olsa sobanın üstünde yaparım da. Soba yok. Yoksa yaparım. Halama hiç bu sabahın başını akşamlamam da.
Koy. Geçen gün ben e,
İki buçuksa az.
10 kiloydu. 10 kilo yaptım ben. Yo, yüzünü topladım akşamdan ben camın önüne kablara koydum. Sabahına kalktım ki böyle elim gibi çiğ süt kaymak tutmuş.
Hı hı.
Onu topladım. Yoğurt mayalayacağım sütün içine koydum. Altını da yaptım. Bir kilodan fazla çıktı yani.
10 kilodan.
On kilodan.
He.
Tabii.
Bir kilo, iki, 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 iki buçuk kilo.
10 kilo. Bir kilo gelirdi.
Bak.
Bir kilo gelirdi.
O zaman bu kazan 50 kilo mu alır Meyrem Bebe?
25 kilo iki buçuk alıyor hala
Alır.
Alır.
bence.
Alır da bir dolduramadık.
25 yarıda kalmış tabii.
Do dolusu inmez kalkmaz pişmesi zor olur.
He, o yüzden.
He.
Aynen çok dolu.
Azar azar pişireceksin. Temiz temiz kuzum.
En çok olsa iki buçuk kilo çıkar ikisinden.
Özeneceksin yani.
Hı hı.
Ya da iki kilo bundan iki de ondan.
O kadar sütten niye o kadar az çıkıyor hala?
En güzel ama doğal.
İnek sütü kızım davar olsun koyun olsun çok çıkar.
Vallahi durum
Hmm.
Keçi olsun tabii ondan onun
inek sütü.
Tabii.
gibi değil. Koyun sütünden geç, geçi sütünün peyniri daha güzel olur. Böyle olmuyor emme.
Hmm.
Bunun gibi şey olmuyor o.
O da biraz kokuyor ya.
O bir şey oluyor emme. En sağlıklı da o iş. Televizyonda bu dağın altına girmiş yarmış ev yapmış. Üstünü merteklemiş.
Adam erinmemiş daha.
Buzdolabı gibi.
Evet.
Ya orada çökeri, orada peyniri, orada her şeyler orada.
Hmm.
Anladın?
Vallahi eskiler
Et kurutma varmış eskiden.
Ne?
eskiler daha dayanıklı.
Et kurutma.
Evet eti asıyorlardı, kuru diyor. Dolap yok bir şey yok ya. Tuz diyorlardı, kuru diyorlardı, esiyorlardı.
Kokacak yoksa. Değil mi hala?
Asıyordu ipte o suyunu çektikten sonra tike tike doğruyorlardı.
Tuz, ha, tuzu ne zaman atıyordu?
Tahta atıyorlardı kuruduncu.
En başta.
He, sinek minek gelip kurtmasın, kurt düşmesin diye.
Yoksa kurtlanır değil mi?
Ondan sonra da şey diyorlardı. Tikeliyorlardı, tepsilere seriyorlardı, üstüne bir bez atıyorlardı. Demir gibi kuruyordu. O çiğ çiğ ye bir lezzetli olurdu ki.
Hı hı. Hiç yemek nasip olmadı ondan ya. Sen yedin mi Beste?
Ben yemedim de kuru olduğunu biliyorum. Kaynanam gül yapmıştı.
He, kuru tike, kuru tike.
He, aynen.
Torbalara kor asarlardı.
Ben yemem, sevmem git.
Öyle mi?
Hı hı.
Ben denemek isterdim ama.
Ay yok. Ben pişmişini yemiyorum ki çiğini.
Ben yerdim, ben çok severdim.
Vallahi. O zaman da plastik gibi oluyor.
Var mı yarına daha?
Var var. Birazcık daha dursun. Ece bekişsin ki iyi olur. Şimdi yağsız peynir olsun kulaç kulaç süner.
Estağfurullah.
Vallahi makinede çekilir.
Onlar öyle mi sürüyor?
Ne?
Vallahi vallahi bu da böyle şey aynı katmer gibi olmuş böyle.
Ay evet. Karıştırıp mı bıraktınız?
Vallahi katmer gibi olmuş. Sararsın ya böyle. Yağlı çörek gibi.
Onu bir kes ortada o yanı bu yanı. Ocağa koyak.
Suyu da yüzüne çıkmış. Onu da buraya mı indireyim hala?
Harıl harıl ateş yanar yurdumda. Kendi gitti beni kodu derdinde. Yıkılatça karlı dağın ardında. Sallanıp da gezişime ne diye. Yavrum yavrum.
Yıkılacak toprağın altında diyeceğim.
Uy, ağzına sağlık.
Yok, biz karlı dağın ardındayız.
Abi
Aman, hadi ben
Hadi.
ne diyeceğim sen oradan lütfen.
size bakayım. Siz alın gidin ta banyoya götürün.
Hala oraya mı koyak?
Nereye koyalım?
Banyoya, banyoya, banyoya.
Şuraya dışarı banyo.
Ben de peşinize mi geleyim?
Yok yok gelme.
He he.
Gel gel.
Gelin, gelin, gelin.
Gelsin.
Geleceğim anam geleceğim.
Gelin gelin.
Hak'tan emir geldi, geleceğimiş.
Demet elini değiştir aşkım. ha.
Heh.
Hasta emir geldi bence de.
Padişah emir verse. Heh. Koy oraya. Bu yana, bu yana, bu yana koy, bu yana koy, bu yana koy.
Oraya koy aşkım. Oraya taşlayacak üstünü galiba.
He, oraya.
Tamam.
Tahtanın üstüne koyacağım. Ha.
Böyle güzel tutuyor bu
Ne diyeyim ay?
Ben sana kurban
Korkudan.
Canım benim.
olurum.
Ona görev verdim.
Bozulma.
Kameraman görevi. Oy canım benim.
Kızım susun hele susun.
O ellerine kurban olayım sana.
Ellerim kirli kirli is oldu.
Dur bacım ben tutaydım dur kız.
Olsun aşkım olsun.
Belini ağrıtacaksın.
Bir şey olmaz.
Bakay.
Heh. Şimdi bunu dördü böldü yeter.
Süt ılıkken mayasını içine koyduktan sonra kenara alıyorlar. Az önce size çektiğim gibi. O bir peynirleşmeye ilk adım attıktan sonra ocağın üstüne alınıyor. Sonra o peynir maddesi katılaşana kadar altına ateş yakılıyor, pişiriliyor. Sonra onu alıp taşlayacaklar az önce götürdüğümüz gibi.
Bunu da böyle alacağım. Elini güzel çekeceğim.
Salamura koyuyordum götürüyordum.
Ya peynirin suyu boşa gidiyor.
Ay evet.
Ne edeceğim ya? Hmm, yiyecek ya.
Az daha sereceğin yağını alacaktın yüzünü.
Çörek
Çörek mi?
Yağımızı yuluyorlar, çörek
Ona neler neler yapılır.
Nasıl çöreği oluyor ya?
ediyorlar kızım.
Aa, şu
He he.
Süt
gücü süt.
Bak süt su içiyor.
sütüne yoğurur gibi ha. Süt da.
Aslında ben o suyu, o suyun içilir mi?
Süt de.
Kötü bir şey değil ki bu.
Tabii doğru. Yediğimiz birçok şeyin içinde var.
Bu nasıl kızı yine diyor.
Oraya sıçrıyor, buraya sıçrıyor.
Ben de diyeyim hala aşağıdan dökeyim daha diye daha böyle yavaşça dök tık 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 tık.
İşte yalandan işte diyor, seni temizleyin böyle edeyim diyor, hemen böyle edip parayı vuruyor adam.
İşte diyeyim ya 25 senelik emeğim giderse.
Tut tut ağzını aç sen bir ağzını aç.
Ya şimdi ne bu şimdi onu dolduracak Allah'ım ya Resulallah. Kaymağını diyeyim ki çomuya döktüğüm getirdi buraya döküyor.
Hı.
Hmm.
Yağlı olsun ya.
Domdom kurşunu değdi, eğdi yar boynun eğdi. Mevlam kerimsin dedi.
Çok istemedi can.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Yok. Edeceğim de dört beş günde nasıl edeyim? Çoma tutmaz, bir şey tutmaz.
Ya yok yok yalnız yok.
Ya yok yok, kalamı yok.
Ha benimki tuttu. Ya yok yok.
Ne çıkacak az çıkıyor.
Bak şimdi de onu taşlayacağım değil mi?
Evet tabii.
Çıkar iki buçuk kilo bence.
İki buçuk fazla çıkar.
Valla.
Fazla da çıkmaz. Yalandan partalatma gülüm deme.
Ne 20 kilodan e, bir kilodan geçkin çıkıyormuş.
He. 20 kilodan. Bu kaç kilo?
Bu, bu 25 kilo.
2, 3 kilona nerede çıkacak 2 kilo, 3 kilo?
İki, ikiyi geçer ama
İkiyi geçer.
Geçer iki, geçer tabii geçer.
Meyrem bibi.
İki buçuk çıkar. İki buçuk. Neyse. Güzel pişmiş dalak dalak.
Gözün de acı şimdi.
Ne edecek diyeymişmiş.
Peynir, peynir.
Peynir uçacak mı sanki?
He.
Uçar uçar.
Uçar uçsun.
Pırr. Niye gözlersin?
Halam da bir. Uy. Sağ gözüm değmesin de.
Bana diyecek yerimden daha vurmuyor.
Allah korusun ha. Allah maşallah.
Ay Allah korusun.
Halama maşallah.
Maşallah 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 değil.
Halama maşallah diyeyim.
Allah.
Hepsine de.
Yemekten biz tutarsa sen onu döker.
Sen abiyle dök ben dökerim.
Çorbanın ağzını açtı.
Açmaya gerek yok ha. Sen abi ha kurtun bir yoktur.
Vurmuyor.
Yok yok yok, çok değil aynı aynı. aynı.
Daha onu da dökecek yine içine.
Oh. Ben de öğrenmiş oldum bu arada.
He, sanki bilmiyordu da.
Bilmiyordum tabii.
Hala bunun taşları var mı?
Vardı. e,
Mayasız olur mu dönüşüm?
Yani şeyle mi ettin?
Maya var, maya.
Elmayla neyle mi ettin?
Yok anam yok. Ben onlardan daha bilmiyorum vallahi.
Onlardan doluyormuş şey.
Şimdi bu kadar sütü bilmediğim işler zayi demez.
He. Tabii kötü olur elbet kötü olur.
Adam bir sürü para verecek.
Bak şeyler.
Bir elki de iki elki de su koy büyük elkiyle oldu mu?
Dur lan nereye gidiyor?
Şeklini bile tam şey veriyor. Görüyor musun? Ve dostlar artık bu saatten sonra peynirin sabaha kadar bekleyip o bez kalıplardan çıkarılması işlemi kalmıştı. İnsanları yarın sabah da gidip rahatsız etmek istemediğim için bu aşamadan sonrasını çekemedim. Bize ayırdığınız vakit için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.
Meyrem bibi bu.